Ve zorlu mücadelenin sonunda Spartaküstüm maçtan galip ayrıldı. Kaptan Emre ile birlikteyiz. Emre hocam, nasıl bir maçtı? Tebrikler galibiyetten ötürü.
Vallahi zor bir maçtı. Zaten rakip takım 300 Spartalı epey bir iddialı girdi maça. Galip geliriz falan, böyle çok gol atarız gibi. Ama görüldüğü gibi geçen maçta demiştim zor kurtuldular elimizden diye. Bu maçta gücümüzü gösterdik ve galip geldik.
Rövanşı aldınız.
Rövanşı aldık. Mutluyuz, sevinçliyiz, biraz da yorgunuz.
Bundan sonraki maçlarınızda biz de şimdiden başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Galibiyetine tekrardan tebrikler.
Rakip da teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ve 300 Spartalı kaptanı Fehmi Hocam'la birlikte. Fehmi Hocam, takım bugün mağlup oldu ama iyi mücadele sergiledi. Emre, rövanşı aldık. Onları artık rakip olarak tanımıyoruz dedi. Neler düşünüyorsun?
Doğrudur. Bugün biraz ruhsuz oynadık. Tabii 293 Spartalı'nın desteği arkamızda olmayınca biraz sıkıntı yaşadık.
Nerede bu 293 Spartalı?
Valla telefon açtık, gelmediler. Gelmelerini çok bekledik. Olmayınca tabii bizim 293 Spartalı'nın desteği olmayınca kaybediyoruz. Yine kaybettik. Olsun, yapacak bir şey yok.
Kaybetmeye devam edeceğiz diyoruz.
Aynen öyle, kaybetmeye devam edeceğiz. Biz kaybetmekte mutluyuz.
Evet, bundan sonraki maçlarınızda başarılar. İyi akşamlar tekrardan.
Teşekkürler size de.
Sağ olun.